Merhaba arkadaşlar, üçgende açıkenar bağıntıları biliyorum bölümü birinci testin çözümleri birlikteyiz. İlk soruda K ve L noktalarının cetvelde karşı geldiği değerler sorulmakta. Hangisi olabilir diye sorulmakta. Örneğin A şıkkına baksak arkadaşlar, K'mız 5 olsa o zaman OK arası 5 birim yapacak. L'miz 12 ise tamamı 12, 5'i çıkarırsam KL arasında 7 kalacaktır. 12, 30'dan da 12 çıkarırsam buraya da 18 kalacak. Şimdi bir üçgenin kenarları arasında şöyle yapayım. 5, 7, 18 olabilir mi? Bu olamayacaktır çünkü şöyle yapayım. Niye? 5 ile 7'nin toplamı büyük değildir 18'den arkadaşlar. Bu sağlanmamakta. Dolayısıyla A şıkkı olamayacaktır. Diğerleri de bunun gibidir. E şıkkı neden olur? K 12 olsa, L de 16 olsa buraya 4 kalacaktır. Diğer kısma da, diğer parçaya da 30'dan 16 çıkarırsam 14 kalacaktır. Peki bir üçgenin kenarları arasında 12, 14 ve 4 uzunlukları olabilir mi? Hangi kenarı alırsak alalım. Diğer ikisinin toplamından küçük, farkından da büyük olacağı için E şıkkı cevabımız olacaktır. İkinci soruda öncelikli olarak 12, 16, 20 üçgenini görmekteyiz. Şuraya 20'yi yazayım. Şimdi şuraya x, buraya y dersem x ile y'nin toplamı küçük olacaktır. Dışarıdaki kenarlar yani 12 ile 16'nın toplamından. Dolayısıyla x artı y 28'den küçük olduğunu gördük. Bir de şuradaki üçgenden dolayı bu ikisinin toplamı da 20'den büyük yapacaktır. Dolayısıyla x artı y'nin 20 ile 28 arasında olduğunu gördük. Katladığımız zaman burası x, burası y olacaktır. Buraya 12, buraya 16 verilmişti zaten. Çevreye bakarsak x artı y artı 12, 16 daha 28 yapacaktır. Burada her iki tarafa 28 eklersek 20, 28 daha 48, 28, 28 daha 56 yapacaktır. Dolayısıyla şurası çevre. Çevrenin tekrar yazayım. 56'dan küçük, 48'den büyük olduğunu gördük. Çevrenin alabileceği en küçük tam sayı değeri 49. En büyük tam sayı değeri de 55'tir. Bunların toplamı da 104 yapar. Üçüncü soruda öncelikli olarak üçgende isimlendirmeler yapalım. Ki şuralar x, x ise şuraya da y diyelim. Açıları da isimlendirelim. Örneğin tepe açısı alfa ise buralarda beta beta olsun. Şöyle yapalım. Şimdi ikiz kenarlar taban uzunluğundan büyükmüş. Yani x y'den büyükmüş. O zaman açılara baktığımız zaman da beta açısı alfa açısından büyük olacaktır. Burası tamam. Şimdi her iki tarafa 2 beta eklersem şurada 2 beta artı beta ifadesi büyük olacaktır alfa artı beta'dan. Alfa artı 2 beta'dan. Burası 3 beta yaptı. Burası da alfa artı 2 beta demek iç açıları toplamı demek, yani 180 olması demektir.
Bunu da 3'e bölünce beta 60'tan büyük olur. Şimdi beta'yı 60'tan büyük ve alfayı da mümkün olduğunca büyük yapmak istiyorsak örneğin bunları 60.5 gibi değerler alsam, şunu da 60.5 alsam, toplayıp 180'den çıkarınca da alfanın alabileceği en büyük değer olan yani 59 karşımıza çıkacağı için cevap C'dir. Dördüncü sorumuzda şuraya alfa, şuraya alfa dersem şurada 90'ımız var. Şurası da beta olacaktır. İç ters açılar burası tekrar beta. Alfa ile beta'nın toplamı 90 ise alfa 90 tekrar buraya beta gelecektir. Burada bir ikizkenar üçgen meydana geldi betalardan dolayı. Yani AE AF'ye eşittir. Birinci öncül doğru. İkinciye baktığımız zaman AF FD'den büyük mü? Onu görmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada açıortayımız var. Şurada dikkat ederseniz ADC üçgeninde. Şöyle yazmaya çalışayım. ADC üçgenindeki açıortay bağıntısını yazarsam AC'nin şuradaki DC'ye oranı eşit olmalı. AF'nin FD'ye oranı. Onu da şurada gösterelim. AF bölü FD. Şimdi üçgene dikkat ettiğiniz zaman AC en büyük kenardır. Çünkü 90'ın karşısında. AC DC'den büyüktür. Aşağıya yazayım. AC büyüktür DC'den. AC DC'den büyükse bu eşitliğin sağlanabilmesi için de AF'nin FD'den büyük olması lazım. Onu da şöyle göstereyim. Burada da ikinci öncülde onu söylediği için ikinci de doğrudur. Üçüncüye baktığımız zaman arkadaşlar AE EB'den büyük mü? Şimdi yine aynı mantığı, buradaki mantığı kullanırsak açıortayımız var. AC'nin BC'ye oranı AE'nin EB'ye oranı eşit olacaktır. BC daha büyükse EB de AE'den daha büyük olacaktır. Fakat burada tam tersini söylemiş. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevap 1 ve 2'dir. Son sorudayız arkadaşlar. Öncelikli olarak A noktasının ilk yüksekliğini bulalım. Zemine olan mesafesini bulalım. 45 derecelik bir dönmeyle zemine paralel hale geldiyse şurada açıyı gösterirsem, farklı bir renk kullanayım hatta. Şurada açıyı gösterirsem şurası 45 derecedir arkadaşlar. Şöyle zemine paralel hale gelmiş. 45-90, şurada da bir 45'imiz var. O zaman 90'ın karşısında 8 ise şuraya da h diyeyim. 90'ın karşısında 8 ise 45'lerin karşısında 4 kök 2 olacaktır. Burası 6 ise şuradaki mesafe de 6 yapacaktır. İlk yüksekliğimiz dikkat edersek 6 artı 4 kök 2 oldu. Ondan sonra gittikçe 6'ya kadar düşmekte. Şimdi 6 artı 4 kök 2'nin nerede olduğunu bir görmeye çalışalım. 4 kök 2 sayısı karesini aldığım zaman 32 olduğu için 6'nın karesi 36, 5'in karesi 25. Yani 4 kök 2 sayısı 5 ile 6 arasındadır.
Buna her iki tarafına 6 eklersem 11 küçük olacaktır 6 artı 4 kök 2 küçük olacaktır 12'den. O zaman ilk yüksekliğimiz şöyle, ilk yüksekliğimiz örneğin 11.4 gibi bir değer. Gittikçe 6'ya doğru gelecek. O zaman 11.4'ten sonraki aşağı doğru düştüğümüzdeki tam sayılarımız nedir? 11 var, 10 var, 9 var, 8 var, 7 var. En son şuraya geldiği zaman 6'da kalacağı için bir de 6'mız var. Bunların toplamı sorulmakta. Bunların toplamı da 51 yapar.